Bina sakinleri yaka silkiyor. Oğlunu uyuşturucu batağından kurtarmaya çalışan babaysa çaresiz.
Kendini öldürmeye inmiş aşağı. Bir şey yer, kimyasal yer. Zorla aldım ya. Ama ıslah olsun artık, bir ceza alsın yani.
Antalya'da 31 yaşındaki madde bağımlısı yaşadığı binanın bodrum katındaki malzemeleri yaktı. Genç adamı duman kapanından 60 yaşındaki babası kurtardı.
İntihar etmek için yapmış. İntihar etmek için orada yattı, ben kurtardım. Babasıyım. Hiçbir el avuca sığmıyor. 5 sene oldu uyuşturucuya başlayalı. Her gün ağlıyor. Lanet gelsin.
Yangını itfaiye ekibi söndürdü. Polis genci ekip aracına bindirdi. Madde etkisindeki genç olan bitenin farkında bile değildi.
Biz ne söyleyeceğiz? Apartman olarak bıktık. Güzelce uyardık, ikaz ettik. Babası da burada geldi, söz verdiler. Ama biz bunu şikayet etsek de polis zaten aynı gün serbest bırakacak.
Gözyaşlarına boğulan baba derdini kameralara anlattı.
Ben babasıyım. Ama ıslah olsun artık. 5 sene oldu uyuşturucuya başlayalı. Her gün ağlıyor. Lanet gelsin.